MasterChef Türkiye'nin sevilen jüri üyesi Danilo Zanna'nın dokuz yıl önce dünya evine girdiği Tuğçe Demirbilek ile boşanma kararı aldığı öne sürülmüştü. Ailesiyle yaşadığı evden taşınan Zanna'nın oğluna yakın olmak için aynı semtte bir ev tuttuğu iddia edilmişti. Çıkan haberlerin ardından Zanna, konuyla ilgili yazılı bir açıklama yaptı. Nokta İşte o açıklama. Danilo Zanna ve eşi Tuğçe Demirbilek boşanıyor. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece G C link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test. Bye.